Videomu izleyen herkese merhabalar. YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün benim de ilk kez yaptığım ama lezzetini çok beğendiğimiz, dışarıda yediğiniz ama evde çok kolay bir şekilde yapabileceğiniz ıslak hamburger tarifini paylaşmak istiyorum. 500 gram kıymamız var. İçerisine bir tane yumurta, 5-6 dal kadar ince ince kıyılmış maydanoz, tuz ve karabiber var. Bir tatlı kaşığı kadar tuz kullandım. Yarım çay kaşığı da karabiber, yarım su bardağı da 250 mililitrelik su bardağıyla yarım su bardağı da galeta unu, bir orta boy rendelenmiş kuru soğan kullandım. Hepsini çok iyi bir şekilde yoğuruyoruz. Yoğurduktan sonra buzdolabına kaldırıyorum. Ben diğer işlemleri yapana kadar köfte buzdolabında dinlenmiş oluyor. Tencerenin içerisine 4-5 yemek kaşığı kadar sıvı yağ koydum. Yağ kızınca içerisine 1 yemek kaşığı salçayı ekledim. Salçayı yakmadan kavuruyoruz. Bu da çok kısa sürüyor zaten. Hemen şöyle bir salçayı kavurduktan sonra içerisine 3 dolu yemek kaşığı ketçap kullandım. 3 diş de daha öncesinden ezmiş olduğum sarımsağım var. Sarımsağı da ilave ediyorum. Burada sarımsağın ve salçanın, ketçabın yanmaması önemli. Onun için hızlı hızlı hepsini kavurduktan sonra içerisine 5 adet orta boy domates kabuklarını soydum. Küp küp doğrayıp içerisine, tencerenin içerisine ekliyorum. İçerisine tuzumuzu ve karabiberimizi de koyacağız. Bir tatlı kaşığı kadar tuz kullandım. Yarım çay kaşığı karabiber, 2 adet de kesme şeker kullanacağım. 2 adet kesme şeker yerine bir tatlı kaşığı toz şeker de kullanabilirsiniz. Hepsini karıştırın. Daha sonra kaynamaya başladıktan sonra tencerenin kapağını kapatarak orta ateşte bir 10-15 dakika kadar pişirin. Ben rendelemek yerine pişme esnasında blenderdan geçirmeyi tercih ettim. İsterseniz direkt rendeleyerek de bu işlemi yapabilirsiniz ama ben sosun tamamen böyle pürüzsüz olmasını istedim. Onun için de 10-15 dakika sonrası blenderdan geçirdim. Kıvamını görüyorsunuz. 1-2 taşım daha kaynattıktan sonra sosumu kenara aldım.
Domates sosumuz hazır olduktan sonra görmüş olduğunuz gibi 8 tane hamburger ekmeği için köfteyi 8 eşit parçaya böldüm. Yaklaşık olarak bir tanesi 100 grama yakın, 95-100 gram arası geldi köftelerin. Siz eğer isterseniz, tabii ben hamburger ekmeklerimin boyutuna göre köftelerimi açtım. Daha küçük hamburger ekmeği kendiniz yapıp daha küçük hamburger ekmekleri yaparsanız da köfteyi küçültebilirsiniz. Ama gayet doyurucuydu. Dışarıda yediğinizde biliyorsunuz ki ekmeğin arasına çok az köfte koyuyorlar. Gramajı çok az oluyor ama bu benim yapmış olduğum tam böyle doyurucu, lezzetli ıslak hamburgerler olmuştu. Köfteleri de hamburger ekmeğinizden çok az daha büyük yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü köfte piştiğinde biraz çekecek. Tam hamburgerinize denk gelmesi için köftelere biraz daha hamburger ekmeğinizden büyük olarak şekil verin. Tavanın içerisine çok az yağ koydum. Onu da bir havlu kağıtla sildim. Tava kızdıktan sonra köfteleri içerisine alarak arkalı önlü iyice kızartıyoruz. Tüm köfteleri aynı şekilde pişirip kenara alalım. Görmüş olduğunuz gibi bir tencerem var. Bu tencerenin içerisine de buharda pişmesi gerektiği için fırın kağıdını suyun altına tuttum. İyice her tarafını ıslattım ve sıkmadan yalnızca buruşturarak tenceremin altına yerleştirdim. Köfteler bunun içerisinde buharda daha sonra pişecek ama ben bu şekilde 2 tencere hazırladım. 8 tane yaptığım için 8'inin de bir tencereye sığması imkansız. Onun için 2 tencere hazırladım bu şekilde. Sosumuz hazır, köftemiz hazır. Ben hazır hamburger ekmeği kullandım. En küçüğünden markette satılanın en küçük boyu. Bir de biliyorsunuz bunların daha büyükleri var. Onlardan almayın. Hamburger ekmeğini tam ortadan ikiye keserek ıslatmaya başlıyoruz sosumuzun içerisinde. Dediğim gibi arzu ederseniz kendi hazırladığınız hamburger ekmeği de yapabilirsiniz. Benim vaktim olmadığı için hazır hamburger ekmeği kullandım. Önce dışını batırdım, sonra bolca içerisine domates sosundan sürüyorum. Araya köftemi yerleştireceğim ve aynı şekilde üzerine gelecek olan parçayı da arkasını ve içi olmak üzere iyice sosa bulayacağım.
Hazırlamış olduğumuz tüm ıslak hamburgerleri tencerenin içerisine daha sonra pişirmek için tekrardan diziyoruz. Tencerenin içerisine gördüğünüz gibi dizdik. Ocağa alıyoruz. Kısık ateşte 15-20 dakika kadar buharda pişmesini sağlıyoruz. Ardından sıcak sıcak servis ediyoruz. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Umuyorum videomu beğenmişsinizdir. Lütfen beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zili tıklamayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar sağlıkla, sevgiyle kalın.